Bence kısa mesafe için öncelikle çok büyük bir avantaj. Arkasında küçük de olsa bir bagajı var. Yani çok aşırı bir alışveriş olmadığı müddetçe gayet her yere gidip gelebileceğiniz. Ben buradan alıyorum arabayı. Karşıyaka, Bostanlı'ya kadar gidip geliyorum. Trafikte hiçbir problem yaşamıyorum. Yani araç küçük ama küçük olması aslında çok büyük bir avantaj bana göre. Hani dar yerlerden girip çıkmak, park sıkıntısı asla yaşamadım bu zamana kadar. Hiçbir sorun yaşamadan kullanıyorum yani.
Böyle paylaşımlı araçlara ben çok şeyim, ilgiliyim. Dünyamızı çocuklara bırakırken fosil yakıtlarla değil de daha böyle çevreci teknolojilerle bırakılmasını düşünüyorum.
Buradan sonraki hedefimiz zaten hem kullanıcı olmak isteyen de büyük bir talep var ama aynı zamanda biz bu araçları şurada işletebilir miyiz, sizin üyeniz olabilir miyiz, bayiniz olabilir miyiz diye çok talep var. Biz bu talebi de yarattık. Sadece Türkiye'nin birçok yerinden değil, Avrupa'dan, Amerika'dan, hatta Afrika ülkelerinden bile bana direkt yazarak ulaşan insanlarımız oldu. Sosyal medyanın gücü. Şimdi biz onları planlamaya çalışıyoruz. Hem bir işbirliği yaparak, sanayi işbirliği ortaklığı yaparak. Çünkü Türkiye'nin üretim altyapısı da çok güçlü bu alanda. Aynı zamanda bir yatırım işbirliği alarak da bunun ölçekleyerek hızlıca büyütmemiz lazım. O yüzden her alanda bu yaptığımız pilot çalışma bu koşunun dediğiniz gibi ilk adımları oldu. ZOOP dediğiniz gibi esasında bu bir mobilite çözümü kısa mesafe için. Ama bununla sınırlı değil. Çünkü artık otomotivde önemli bir dönüşüm var. Sadece bu işin tekerleğini, şasesini, tasarımını güzel bile yapsanız orayla sınırlı değil. Biz burada aracın içinde dokunmatik ekranımız var, bir etkileşim alanımız var. O etkileşim üzerinden farklı katma değerli hizmetler üzerine de çalışıyoruz. Ben de bilgisayar mühendisiyim. O yüzden özellikle o alanda önemli bir Ar-Ge çalışmaları da yapıyoruz. Oturan bir kişi turistik bir tur da atabilecek araçla beraber. Ama aynı zamanda oturup bir yemek yiyeceği yerin tavsiyesini de alabilecek. O bakımdan ZOOP hem ulaşım platformu ama aynı zamanda bu tip katma değerli servisler için de bir platform olacak.